Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Among Us oynuyoruz. Çok güzel.
Okunuşunu biliyorsanız yazın.
Aynen. <laughs> Çok güzel bir oyun, böyle uzayda geçiyor herhalde. Bayağı iyi yani. Şey, inşallah. Aa, bakma.
Tamam, bakmıyorum.
Bunu lan niye başlamadı? Evet. Acaba kim imposter? 3 tane imposter var şu an. Ama kim olduğunu bilmiyoruz. Tetikçiye bak. Şu açık mavi olan Yunus. Ben kim olduğunu şimdiden tahmin ediyorum. Ne yapıyorsun Yunus sen?
Sonra.
İşin gücü tetikçi. Tipe bak. Lan? Senin ekranından mı video çekiyoruz?
Evet.
Ben de 10 saattir gösteriyorum ya.
Neyi gösteriyor?
Diyorum bakın tetikçi burada falan diyorum. Sen niye hiç demiyorsun? Kız ben buldum kim olduğunu galiba.
Kim?
Şu bu niye böyle?
Sensin deme çaka. <laughs> Sensin kesin.
Lan sen niye hemen benim yapacaksın lan?
Evet. Garanti sensin. Çok eminim. İsmin aynı değil mi?
Ha, kapalı mavinin anlamını İngilizce kapalı yeşilin şeyini biliyor musun? Dark dark green, dark green.
Off green. <laughs> Cahil. Tabii açık. Açık önemli bizim için.
Green direkt.
E sen nesin? Açık. Ha.
Ben direkt green. Aa bak, bir kişi diyor ki no green diyor. Ve beni koruyor.
Hangi green?
Ha.
Aa dur, ben sana kullanmayayım.
Aa, ben de kullanmıyorum.
Aha.
Bana hiç kimse kullanmamış.
3 kişi kullanmış lan, nasıl girmiş?
Ha, ben kendimi mavi zannediyorum.
<laughs>
Ya sen niye benim rengimi almışsın?
Ya işte bana herkes güveniyor.
Sen niye benim rengimi almışsın?
Kıskanma. Bir tane varmış lan. Hani 3 tane vardı.
Salak sen yapmışsın, ben mi yaptım?
Ha, olabilir.
Ya Yunus ya, benim ekranımdan çekmeliydik. Benim ekranım daha heyecanlı.
Tabii sen şey olunca, imposter olunca öyle olur.
Salak.
Değil mi? Hadi hadi itiraf et.
Salak ya.
Aha dur lan. Bu kahverengi kesin.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Nedense like'lar birazcık fazla diyeyim hadi. Yunus, buldum kim imposter.
Kim?
Ha tamam değilmiş.
Sen. <laughs> Şaka.
Hayır. <laughs>
<laughs> Gel bakayım. Aa bu da yapamıyorum lan.
Bu ne ya? Burada kart çıkıyor.
Ha. Bizim haklarımız varmış lan, yeni fark etti.
Ne hakkı?
Şey mesela bilmiyorum. Bir şey galiba biz sadece bir kez çağırabiliyoruz biz. Onun, bilmiyorum.
Çağırayım mı?
Sen şu anda çağırabiliyor musun?
Evet.
Hiç çağırdın mı?
Hayır.
Ha, demek ki herkesin bir tane çağırma hakkı varmış. Ben şimdi çağıramıyorum artık. Çağır lan. Ha, neredesin? Vay impostora bak. Hiç. Sen misin lan?
Yunus var ya, bir kere ne oldu?
Bak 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 nasıl bakıyor.
Ne oldu bir kere biliyor musun Yunus?
Ne oldu?
Ben bir kere kamera izliyordum, bir baktım gözümün önünde gitti bir kişi öldürdü mavi. Ha sen koridorda geziyorsun, seni gördüm. Yine geri döndün. Orada böyle dolaşıyorsun.
Hadi gör lan.
Şimdi bir yere gittin ama.
He, konuşma bir tane.
Dur Yunus, ben izliyorum, galiba buldum kim olduğunu.
Öldü lan biri. <laughs> Nereden buluyorsun sen?
Buldum galiba.
<laughs> Sensin.
Ha. <laughs> Allah Allah. Sana ne? Kesinlikle buldum.
Aa, attılar lan. Daha iyi mesaj yazmadım, sakin ol. <laughs>
Ben buldum var ya. Eminim. Gidip yine kameralardan izleyeceğim.
Kameralar nerede? Dur lan, ben de gideceğim. Tabii sen beni öldürmezsen. Burada bir yer var da ne olduğunu anlamadım. Şöyle cüzdan var. Sonra böyle işte bir şey anlamadım. Bir de harita var. Kamera. Bak bakayım. <laughs> Seni görüyor musun beni?
Seni görüyorum evet. Kim olabilir?
Sen.
Aa buldum. Vallahi buldum, gözümün önünde kapıyı kapattı. Kaçın mordan kaçın, mordan kaç, mordan kaç. Mordan kaç. Bak kamerada Mor mor mor.
Anladım vallahi anladım. <laughs>
Mor nasıl söyleniyor?
Purple. Tabii.
Ha, purple.
Ya sanki yazmayı biliyorsun. <laughs> Nasıl yazılıyor?
Ulan mor, yemin ederim ki mor ya. Oğlum ne bileyim ya.
Bunlar niye patlıyor lan?
Çağıracağım mor. Morun yanına gitme. Geliyor valla.
Çünkü... Aa bak bak çakal. Aa beni öldürecek. <laughs> Aa burada.
Gözümün önünde kapı kapandı da mor oradaydı yani, mor yapmıştır büyük ihtimalle.
Ulan. <laughs> İnşallah öyledir. Yoksa. Abi ışıkları da kapattı.
Aha ışıklar kapandı, şey de çalışmıyor.
Aa jeneratörü düzeltiyorum şu an. Ya.
Düzel düzel.
Ben olmasam.
Yo, çalışmıyor çünkü o kırmızı düğme.
Ay. Ne oldu? Oldu lan.
Basamıyorum.
Hı, oldu. Ben düzelttim be.
Bastım.
<laughs> He. Purple. Hadi çabuk çabuk. Kesinlikle nasıl değil. Abi buna çevirişi yok mu lan acaba? Direkt kesinlikle yazan falan çevirsin.
Purple.
<laughs> Ya, yazmayı bilmiyor.
İngilizce. <laughs>
<laughs>
Ya niye ikide bir çıkıyor ki?
Atlıyorlar.
Niye ki?
Ne bileyim.
Ya eminim ya.
Sen mor olduğuna emin misin? Belki mavidir. Kapalı mavi var ya.
Hayır hayır, purple.
Tamam hadi İngilizcen kötü. <laughs> Bari vurgu yapma.
Ya var ya bak, kamerada gözümün önünde kapattı. Yani orada mor vardı kapı kapanırken, artık bilmiyorum yani.
Bu ne lan? Turuncu duruyor burada.
Hatta ben yine bakacağım ya. Kameralara bakıyorum.
Neredesin sen? <gasps> Turuncu beni öldürdü lan.
Kameralar.
Hani <laughs> sen ne salaksın?
Ama kapıyı kapatan şeydi, mordu.
<laughs> Allah Allah.
Hayır, turuncu var ya.
Dur bekle buluyorum. Ha bak. Burada. Bak moru da öldürdü.
Ya.
Sen ne? <laughs> Bir de Allah'tan şey. Sen o kadar güven.
Aa, gördüm evi. Gözümün önünde tünele girdi.
<laughs> Gördüm.
Tünele girdi, beni öldürdü.
Aferin. Bravo. Muhteşem bir dedektifsin. <laughs> He.
Ulan ama o kapıyı kapatan kimdi öyle?
O da turuncu. Ya da kapı kapanmamıştır.
Kapı kapandı salak.
Allah.
Kapı kapandı, ondan eminim de o arada mor vardı orada. Ya ben niye olmadım ya? Aa, ben maviyim.
Üçlü yap. Üçlü yap, bir tanesine gir.
Niye çıktın?
Ben de çıktım zaten.
Ben çıkmadım ki, sen niye çıktın onu diyorum.
Tamam sen şey yazmış. Hadi bir tane kod söyle.
Tamam.
Üçlüye gir ama.
Tamam, üçlüdeyim zaten ben.
Sakin ol.
Ben internet olmuyor. Ha. Nun başlayacak, 8 kişi var. Nun. Nun.
Hadi lan o zaman.
YQQ. Doldu.
<laughs> Çık o zaman.
Lan girdiğimde bir kişi vardı, hemen girdim 8 oldu. Beni görüyorlar herhalde, direkt giriyorlar.
Evet bitti mi hikaye?
<laughs> Hadi. Ha, Yux Yux PVQ PWQ.
Hani lan görünmüyor.
Yux Yux
Yux ne lan?
Y U X
E.
W Q. Bir kişi kaldı.
Aa.
Bitti.
Bastım. Lan öyle bir kod yok. <laughs> Ya çık çık.
Hayır var lan, say doldu.
Allah Allah. Hızlı ol biraz.
X
E.
Q F N Q Q
E. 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 Ha? Ha? <laughs> E.
Q Q. Son ikisi Q.
Üç tane Q.
Bak ne kadar rahat.
Girdin mi?
Evet.
Bende siyah ekran var.
Bende de.
Çıkalım.
Bence de.
Oyunu durdur da o da bulana kadar. Ay videoyu bir de oyunu. Başlat, 7 kişi oldu. Başlat, daha fazla olmaz.
Tamam başlatıyorum. <laughs> Sakin ol.
Video başladı mı?
Evet.
Ha, evet, ne haber? Devam ediyoruz.
Sakin ol. Ne bakıyorsun? Hemen giden lan artık. <laughs> Evet.
Sen bakıyorsun.
Sen bakıyorsun. Aha. Aha ben iki kişi <laughs> ne yapıyorlar? Oğlum sakin. Ben niye kameralara bakamıyorum? Oha lan. Turuncu beni öldürdü turuncu. Ulan turuncunun yanından geçtim bak, tamam mı? Kapıdan çıktım. O zaman daha oyun çok geç geldi. Bak benim cesedimi buldular.
Evet.
<laughs> Çabuk çeviriyi aç. Hani böyle çeviriyordu ya klavyeyi. Onu bir yap, o var mı sende? O klavye.
Hayır.
Gboard yok mu?
Oo, bu oran turuncu mu dedin?
Evet. Bence de. Turuncuya <laughs> kullanmak istiyorum. Ay. Ne yazıyorsunuz?
Gördüm ne demek?
Looking. Görmek lan o, pardon. <laughs> Ha, I am looking. Öyle olmalı yani. Bence öyle. Dur bir deneyeyim. Ben gördüm. Değil mi? Öyle bir şey oluyor. Vay be, İngilizcem. <laughs> Efsane. Tabii şimdi yanlışlık. Aa bak çeviri var mesela böyle. Mesela Türkçe yazıyorsun. Gördüm. Gördüm. Sana nereden inansınlar? Allah Allah. Ha, I save'miş lan. W ile. I save yaz bir de.
Niye Ayşe?
Bak öyleymiş. Bak. Bak böyle, bu özellik sende yok mu? Nasıl yok?
Senin telefonun kadar şey değil.
Lan ben bu klavyeyi yükledim internetten. Sen yükle.
Herkes bana vermiş lan.
<laughs> Kovuldu.
Ben niye? Ben ne yaptım lan?
Gittin gördüm falan dedin. <laughs> Seni kovdular, kesin budur.
Salaklar ya. Oranga diyorum.
Ne yapalım, çıkalım. Kazandı.
Ay çıkma. Çıkma.
Ya öyle başlamıyor ki oyun.
Ya çıkma dedim.
Ha.
Çıkmak
Ben başlattım. Hı, başlatıyorum. Gelen gelir.
Salak mısın lan? Başlatma, 4 kişi çok. Hemencik de
Başlattım. Video.
videoyu başlatsana. Ulan. <laughs>
Başlattım. Ha başlat.
Videoyu başlat.
Ha başlatmışım tamam.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. %100 kim olduğunu biliyorum.
Sen.
Lan! 3 imposter değil miydi?
E.
O odada da 4 kişi vardı.
E.
Yani siz üçünüz impostersınız.
Hayır lan sağ öyle değil.
Öyle.
<laughs> Az sayı olunca düşürüyor galiba oyun.
Oh! Lan! Gözümün önünde öldürdü.
Kim?
Gözümün önünde öldürdü.
Tamam sanki.
Kaç!
Tamam acım büyük abi.
Kaç!
<laughs> Nereye kaç?
Gördüm, gözümün önünde öldürdü.
Kim?
Beyaz.
E tamam o zaman. Dur ben çeviri açayım lan. <laughs> Çok mantıklı. Ben niye bunu <laughs> düşünmedim? Dur. Kesinlikle beyaz. Gözümün önünde kesinlikle
Gözümün önünde öldürdü lan. Siyah öldürdü gözümün önünde.
beyaz. Bak absolutely. Bak gördün mü İngilizce full ya. <laughs> Yani.
Definitely olmasın o.
He?
Blue sky diyor.
Hayır
Blue sky ne demek? Gökyüzü mavisi diyor galiba.
Ha seni diyor.
<laughs> Hayır.
Sak sen açık mavi.
Evet.
Senden bahsediyor.
YRS3A diyor.
<laughs>
Yo sak o öldürdü. İkimiz ona verirsek zaten o da otomatikman eleniyor.
Ha? Ha.
Vallahi o bak.
Kullansana lan oyu. Ha dur bekle 20 saniye bekle daha. 20 saniye oyu kullanmıyoruz. Tartışalım biraz. Kes lan.
Türk.
<laughs> Dur. Bekle yazalım bakalım ne olacak ne çıkacak. Cut off ha şey çık. <laughs> Kes lan hiç hakaret olarak anlamıyormuş. <laughs> Keşke öyle anlasaydı çok güzel olurdu. Dur. Hakaret söyle. İngilizce çeviriyi doğru yapabileceği bir hakaret.
Mal.
Yok lan onu doğru çeviri yapmaz.
Gerizekalı.
Olabilir. De. Salak. Salak en mantıklı. Ha aptal lan. Aptal idiot değil miydi zaten?
Evet.
Aptal. Ay dur. Aptal nasıl yazıyorsun?
<laughs> Bir de İngilizce yapacağım.
<laughs> Bak. A, ap.
Ha oy ver, oy ver, oy ver çabuk hadi.
A. Ap. Ap yazdım lan. Apın inşallah bir anlamı yoktur. <laughs> Aa kullanamadım. Aa kullandım. <laughs> Lan. Aa o, sana kullanmış. Ay en temiz hep benim ya.
Lan 3 tane impostor olması gerekmiyor mu?
Evet oymuş. Aferin. Kazandık. Bir tane ah. <laughs> Birini kaybettik. Yeniden yap.
Çıkmadı.
Evet, reklamlardan sonra.
3 imposter olduğuna emin misin ya?
Yani şu anda 3 tane. Bak şu ya, ya başlatmaya çalışıyorum, başlamıyor.
Hadi lan 10 oldu hadi.
Ha. E tam daha iyi işte.
Start diyor bir.
Ya bir imposter olsam var ya, üf. Aha dur lan. Nereden gitti? Allah beyaz. Aha mavi. Mavi kesin mavi. Sen mavi misin? <laughs> Ben gidiyorum mavi ihbar edeceğim.
Hayır hayır ya Yunus dur biraz bekleyelim.
Ay mavi eminim bu sefer.
Turuncu olabilir.
Ben niye toplayamıyorum? Ha arıza var. Arızayı düzelttim lan.
Turuncu olabilir.
Mavi. Yani bir tanesi mavi de.
Videoyu başlattın değil mi?
Evet.
Oha!
Oha! Beyaz beni öldürdü. <laughs> Sana ne dedim, mavi demedim mi?
Ben de öldüm lan.
<laughs> Mavi. Zaten onlar kız. Mavi demedim mi sana?
Mavi dedi.
<laughs>
Aynı anda öldük lan bir de.
Çıkma oyundan. Anla bunu artık.
Hayır, reklam olunca kendisi.
Evet reklam. Ha başlatıyorum. 4 kişi var.
Ama bir kişi şey oluyor.
Neden başlatamıyorum? Boş ver.
Hayır hayır hayır. Evet arkadaşlar, bu oyuna beğeni atmayı unutmayın. Yorumları da yazın yani hangi oyunları istiyorsanız falan ve şaka videosu da istiyorsanız şaka videosu da yazarım mesela CZN Burak gibi.
Ya da herhangi bir başka bir birey şey ne daha içerik.
Evet işte neyse ne yazın yani yorumları, utanmayın yani, her türlü oyun oynanır, vallahi oynanır ya.
Açıklama yok ya.
Yeter ki abone olup ve like atın ya. Çok da zor bir şey değil yani. Bir parmağınıza bağlı. Tıklayacaksınız, bitecek. Yunus gelmiyor hiç kimse.
Reklamlar. Başladı.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi imposter Yunus kim bilir? Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara yazın yani böyle oyunlar falan. Görüşürüz.
Kapatamadım dur.